A different cause you can for a distant cause. You see, you love me, and you roll your eyes, turn you to stare at the anti skies. I don't. don't Gece gündüzden merhaba. Rengarenk kültür sanat ajandamızın en neşeli desenlerinden biri olarak Eurovizyon'la haftanın son yaprağını çeviriyoruz. 2003 yılında getirdiği birincilikle Türkiye'ye büyük sevinç ve gurur yaşatan Serta Berener 21 yıl sonra yine Eurovizyon sahnesindeydi. Ama bu kez konuk olarak yarışmanın ikinci yarı finali gecesinde sunucular Erener'i Eurovizyon'un kraliyet ailesinden diye anons etti. Serta beren derse every way that i can performansıyla salonu bir kez daha ayağa kaldırdı. Şimdi biraz daha o anlara gidelim.